Yine ben, yine ben. Gereğinden fazla abartılması gereken markalar serimizde yeni markamız İxora. Bence kesinlikle abartılması gerekiyor ürünleri ve kalitesi. Her ürünü zaten ayrı ayrı konuşacağız. Çünkü her ürünü çok uzun süredir deneyimliyorum. Ama bu videoda özellikle konuşmak istediğim kesinlikle şu yüz yıkama jeli. Bir saniye. Bu videoda İxora markasının bu yüz yıkama jelini konuşacağız. Ben bu yüz yıkama jelini yaklaşık Mart ayından beri falan kullanıyorum ve deneyimliyorum. Yani yazında, kışında cildimin ne tepki verdiğini çok rahat gözlemledim. Birazcık içeriğinden bahsetmek istiyorum. İçeriğinde beni en çok etkileyen maddelerden biri kesinlikle nane yağı ve özü olması. Nane yağı ve özü peki ne işe yarıyor? Cildin mat görünmesine neden olan cilt gözeneklerindeki ölü deriyi tamamen temizlemeye yarıyor aslında ve gerçekten inanılmaz güzel bir bakım yapıyor. Ürünün kokusu da aynı zamanda muazzam. Tam böyle temizlenmiş, fresh böyle bir cilt kokusu veriyor size ve ben çok seviyorum böyle yüz yıkama jellerini. Asla kurutmuyor ama o temizlik hissi var ya, böyle bir gerilme hissi, onu veriyor işte ama germiyor cildinizi. Bu yüzden kullanırken de çok rahat bir kolaylık sağlıyorsunuz. Aynı zamanda içerisinde gliserin olduğu için de dediğim gibi cildinizi nemlendirip o gerginlik, o sertlik hissini vermiyor. Onun dışında bu ürün hakkında bir de şunu söyleyebilirim. Çok güzel köpürüyor. Asla gözünüzü yakmıyor. Ve bence kesinlikle İxora markasının parfümlerinden sonra cilt bakımında da öncü markalardan biri olacağını düşünüyorum. Bu yüzden şans vermenizi tavsiye ediyorum. O zaman bir sonraki gereğinden fazla abartılanlar ve abartılması gerekenler videolarımızda görüşürüz.